Evet arkadaşlar, bugün sizlere otomatik kapı yapmayı öğreteceğim. Bunu yaratıcı moda alıyoruz. Buradan da dümdüzü, yani dünya tipi dümdüz olsun. Dünyamız yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Zorluk seviyesini ben barışçıla alıyorum. Şimdi arkadaşlar bize gerekecek olanlar kızıltaş, kızıltaş meşalesi, yapışkan piston, basınç plakası, herhangi bir blok. Ben kum taşı alacağım. İki farklı şey de olur arkadaşlar. Diyelim ben siyah beyaz alacağım. Beşiktaşlıyım. O yüzden siyah beyaz aldım. Yapışkan pistonumuzu şöyle üst üste 3 kere koyuyoruz. Evet. Bundan sonra 5. kareye şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4 tane boşluk kaldı. Buraya da aldığımız taş, yün ne olursa onları koyuyoruz. Sonra arkadaşlar şu üst üste 3 tane yaptığımızın ortasındakine şöyle 2 blok gelip gördüğünüz gibi 2 blok ve yere yapıştırıyoruz arkadaşlar çapraz bir şekilde. Gördüğünüz gibi aynı şeyi bir öteki tarafa da yapıyoruz. 2 blok yere yapıştırıyoruz. Sonra arkadaşlar şuraya basınç plakamızı koyacağız. Burayı 2 kat aşağı inip şuraları kazıyoruz. Buraya redstone yani kızıl taşı koyuyoruz. Dörtlü olacak. Sonra arkadaşlar şu iki blok gelip ortadaki yapışkan pistona yapıştırdığımızda oraya olacak. Oraya da koyacağız.
Evet arkadaşlar, şuraya kızıltaş meşalesi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi kapımız kapandı. Aynı şeyi bir öteki tarafa da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi kapımız kapandı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapımız açıldı. Şimdi bunları kapatacağız arkadaşlar. Yani görünmesini istemiyorum. Düzenek çok basit arkadaşlar. Aynı böyle. Evet, diyelim bunu eve yaptık. Çıkışı nasıl olacak diyorsanız aynı şeyi çıkışa da yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle şuradan iki kat aşağı inip şurayı kazıyoruz. Sonra buraya 4 kareye yapışkan değil de kızıl taş koyuyoruz. Burayı birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi bir öteki tarafa da yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Kapımız çalışıyor. Şimdi buraları kapatalım.
Evet arkadaşlar, düzenek budur. Çok basit. Şimdi isterseniz burayı kapatalım. Ben kapatıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kapattım. Şöyle bir şey oluyor. Çok büyük değil. Yani sayılmaz büyük. Evet. Deneme yapıyorum. Çift taraflı arkadaşlar. Mesela buradayım. Koyunlar var. Geçiyorum. Koyunlar yok. Bunu bir eve takabilirsiniz arkadaşlar. Yani yanına ev yapmaya başlayabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Saygılar.